Merhaba sevgili gençler. kırk dokuz günde A Y T Biyolojiyi bitireceğimiz kamp programımıza on sekizinci günle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu video içerisinde dolaşım sistemi ve kan ile ilgili bilmemiz gerekenleri göreceğiz. Ancak buna başlamadan önce dün verdiğimiz ödevin kontrolünü yapalım. Dün dolaşım sistemine giriş yapmıştık. Damarları öğrenmiştik, kalbin yapısını incelemiştik ve aynı zamanda Starling hipotezinden bahsetmiştik. Onun ödevini kontrol ediyorum ve hemen bugünkü videoma başlıyorum. Hemen dolaşım çeşitlerinden başlayalım arkadaşlar. Dolaşım çeşitlerimiz küçük ve büyük kan dolaşımı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Adı üzerinde küçük dolaşımın yolu küçük arkadaşlar, büyük dolaşımın yolu da büyük. Yani şunu söylemek istiyorum size. Bir önceki videoda ben size anlatmıştım. Göğsünüzü komple bir şekilde kalp olarak düşünmenizi istiyorum. Kulakçıkların yukarıda, karıncıkların aşağıda olduğunu düşünmenizi istiyorum demiştim. Sağ tarafımızda kirli kan, sol tarafımızda temiz kan bulunmuş oluyordu. İşte arkadaşlar burada şu mantığı kavrayacağız. Küçük dolaşım yolu kısa olduğu için burası kanın temizlenmesini sağlar diyeceksiniz. Kanın temizlenmesi için o zaman kanın akciğere gitmesi lazım. Peki akciğere giden yol hangisiydi? Hmm, sağ karıncık. Sağ karıncıktan akciğer atar damarıyla kan akciğere gidiyordu. Temizlenip sonra akciğer toplar damarlarıyla kalbin sol kulakçığına gelmiş oluyordu. O zaman arkadaşlar ben kalbimin sağ karıncığında başlatıyorsam bu olayı sol tarafında bitirmiş oluyorum. Hemen çapraz olduğunu görüyorsunuz. Burada başlıyor, yani sağ karıncıkta başlıyor. Üst tarafta da yani sol kulakçıkta bitmiş oluyor. O zaman bakacak olursak sağ karıncık mı burası? Evet. Peki burası sol kulakçık mı? Evet. O zaman doğru mu? Doğru. Yani buranın arasında ne var? Akciğer var. Kan akciğer atar damarıyla akciğere gitti, temizlendi. Daha sonra akciğer toplar damarları ile birlikte kalbin sol kulakçığına gelmiş oldu. İşte küçük dolaşımın görevi bu arkadaşlar. Bilmemiz gereken kanın temizlenmesi ve nerede başlayıp nerede bittiği arkadaşlar. Oksijence fakir kanı akciğer atar damarıyla alıyoruz. Akciğere götürüyoruz. Oksijence zengin kanı da akciğer toplar damarları ile birlikte kalbin sol kulakçığına getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Gelelim hemen büyük dolaşıma. Büyük dolaşım da o zaman tam tersi. Yani ben küçük dolaşımı sağ karıncıkta başlattım, sol kulakçıkta bitirdim ya. Bu çapraz küçük dolaşım için geçerliydi. O zaman diğer çapraz da büyük dolaşım için olacak. Yani sol karıncıkta başlayacak, sağ kulakçıkta bitmiş olacak. Peki sol karıncıkta nasıl kan vardı? Temiz kan. Burada aort vardı. Aortla ben bu kanı hop bütün vücuda götürüyorum. Gerekli organlara dağıtıyorum. Sonra oradan kirlenen kanı üst ve alt ana toplar damarlarla birlikte kalbin sağ kulakçığına getirmiş oluyorum. Çapraz. O zaman nerede başladı? Sol karıncıkta başladı. Nerede bitti? Sağ kulakçıkta. Anlaştık mı? Unutmayınız. Sol karıncıkta başladı, sağ kulakçıkta bitti. Peki burada o zaman bunun görevi ne arkadaşlar? Temiz kanı götürüyoruz ya. O zaman organların besin ve oksijen ihtiyacını karşılamış oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Sol karıncıkta başladı, sağ kulakçıkta bitti.
Oksijence zengin kanı tüm vücuda gönderdi, organlara dağıtmış oldu ve aynı zamanda dokularımızda ya da organlarımızda bulunan oksijence fakirleşmiş kanı da toplayıp üst ve alt ana toplar damarlarla birlikte kalbin sağ kulakçığına getirmiş oldu. Bilmemiz gerekenler bunlar yani arkadaşlar. Tamam, küçük ve büyük kan dolaşımı ile ilgili çok fazla bir şey bilmemize gerek yok. O çaprazlama yöntemini eğer öğrenirseniz çok kolay bir şekilde bununla ilgili gelen soruları yapabilirsiniz. Gelelim kanımıza. Kanımızın iki kısmı var arkadaşlar. Bir kan hücreleri kısmı, bir de plazma dediğimiz kısmı. Plazma yüzde elli beşlik kısmını oluştururken kan hücreleri kısmı yüzde kırk beşlik kısmını oluşturmuş oluyor. Yani bir kan içerisinde kan hücreleri kısmını çıkartırsanız, kandan kan hücreleri kısmını çıkartırsanız geriye plazma kısmı kalmıştır diyeceksiniz arkadaşlar. Plazma kısmından da pıhtılaşma proteini olan fibrinojeni çıkartırsanız da serum kalmış olacak. Fibrinojen sonu ojenle bittiği için inaktif olan bir enzimdir. Bu aktifleşerek fibrine dönüşür ve kanın pıhtılaşmasında görev alır diyebiliriz arkadaşlar. Hemen kanımızın görevlerini söyleyecek olursak yapısında bulunan maddelerle birlikte taşıma, düzenleme, koruma ve savunma görevi yapmış oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Hemen şunu söylemek istiyorum. Hastaneye gittiğimizde kan alma biriminde bir tüpün içerisinde bizim kanımızı alıyorlar. Sonra onu laboratuvara götürüyorlar. Santrifüj ediyorlar arkadaşlar. Yani bir makinenin içerisine koyup çok hızlı bir şekilde döndürüyorlar. Döndürülmeleri sonucunda da altta kan hücreleri, üstte de plazma kısmı dediğimiz kısım kalmış oluyor. Yani onun ikisini birbirinden ayırt etmiş oluyorlar diyebilirim. Yani şunu düşünün arkadaşlar. Evde de herhangi bir içecek yaptığınız zaman, mesela doğal bir içecek yaptığınızı, kayısıları kaynattınız, kayısı suyu yaptınız, dolaba koydunuz. Kayısının tortusunun belli bir zamandan sonra aşağıya indiğini, suyun ise yukarıda kaldığını görmüş olursunuz. İşte aynı mantık bu. Ama burada sadece süreci hızlandırabilmek için makineyle böyle hızlı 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 döndürmüş oluyorlar. Tabii ki laboratuvarda bunu yapmalarının amacı arkadaşlar içerisinde bulunan maddelerin oranlarını hesaplamak. Ona bağlı olarak da kişide bir anormallik varsa doktora söylemek, doktor da ona bakarak ilaç yazmış olacak. Hemen bakalım, plazma kısmımız yüzde elli beşlik, kan hücreleri kısmımız da yüzde kırk beşlik olan kısımda. Kan hücrelerinin en büyük oranı al yuvarları içeriyor. Geri kalan yüzde dörtlük kısmı ise arkadaşlar ak yuvar ve kan pulcuklarından meydana gelmiş oluyor. Al yuvar dediğimiz şeyler bizim kırmızı kan hücrelerimiz değil mi? Bunlar embriyonik dönemde karaciğer ve dalakta üretilirken ergin dönemde kırmızı kemik iliği hücrelerimiz tarafından üretilmiş oluyor. Bunu ilerleyen aşamalarda tekrardan söyleyeceğim. Burada kısaca bir dolgunluk olsun diye, kulak dolgunluğu olsun diye söylemek istiyorum. Kan pulcukları dediğimiz şey de arkadaşlar böyle pulcuk, parçacık gibi düşünebilirsiniz. Kan parçaları gibi düşünün arkadaşlar. Kan pulcukları dediğimiz şeyde bunlar da kemik iliğinde üretiliyorlar.
Ak yuvarlar ise savunma sistemi elemanımız bunlar. Bunlar kemik iliğinde ve aynı zamanda lenf düğümlerinde üretiliyorlar diyebiliriz. Gelelim arkadaşlar şimdi bu yapıları tek tek inceleyelim. En başta su var. Kanımızın çok büyük bir oranı su. Aynı mantık şey gibi düşünün. Evrenin de çok büyük bir kısmı sudan meydana geliyor ya, aynı mantık bu. Bizim vücudumuzda su, atıyorum sindirim için düşünecek olursanız, besin yediğimizde su içersek sindirimimiz kolay olur değil mi? O nedenle suyun taşıma ve çözme görevi vardır diyeceksiniz arkadaşlar. Sodyum, kalsiyum, potasyum, magnezyum, bikarbonat gibi birçok mineraller var vücudumuzda. O mineraller de ozmotik basıncımızın ayarlanmasında, pH'ımızın dengelenmesinde görev almış oluyor. Bunlar da yine kan içerisinde bulunuyor. Zaten bu kanın santrifüj edilmesi durumunda bunların oranlarına bakılıyor. Eğer oranlarda bir eksiklik varsa doktor ona göre bir ilaç verip tedavi etmiş oluyor. Ee, mesela kanımızın pH derecesi arkadaşlar yedi nokta dört. Bu pH derecesinin azalması, yani bir tık böyle birazcık yedi nokta iki, yedi nokta üç bile olması insanın ölümüyle sonuçlanır. O nedenle pH aralığı da çok önemli. Bir de kanımızda bulunan proteinler var. Bu proteinler büyük olduğu için hatta kılcal damardan dışına çıkamadığını, bu nedenle kanın ozmotik basıncının sabit bir değerde kaldığını söylemiştik. İşte bu kan proteinlerine gelecek olursak fibrinojen, albümin, globulin gibi ya da histamin gibi proteinler kan hücrelerimizde bulunan proteinlerdir. Fibrinojen fibrine dönüşerek pıhtılaşmada görev alır. Ozmotik basıncımızın ayarlanmasında, pH'ımızın dengelenmesinde görev alır. Antikorlar savunma sistemi elemanıdır. Kor, koruyucudan aklınıza gelebilir. Bunu bağışıklık sisteminde de detaylı bir şekilde anlatmış olacağım. Histamin dediğimiz şey de arkadaşlar damar içi geçirgenliğimizi artıran bir elemandır. Yani damar içi geçirgenliği artmalı ki ben onun içerisindeki mineralleri, vitaminleri ya da besinleri alabilmeliyim. Kanımızda taşınan maddelere gelecek olursak da bunları söyledik. Mineraller var dedik, su var dedik, işte proteinler var dedik. Bunlara ek olarak da arkadaşlar glikoz var. Benim tüm vücudumun enerji kaynağı glikoz. Yani ben glikozun monosakkarit olduğunu canlıların temel bileşenlerinde görmüştüm. O nedenle glikoz hücre zarından geçebilir mi? Geçer arkadaşlar. Hücreler arasında bir geçiş yapabilir. Aynı zamanda amino asitler, vitaminler, bunlar küçük maddeler olduğu için de bunları da direktman kullanabiliyorum. Atık maddelerimiz var. Amonyak gibi, üre gibi, ürik asit gibi değil mi? Bunlar da yine metabolik atıklar olmuş oluyor. Kanla taşınıyorlar. Zaten oksijen ve karbondioksit özellikle solunum sistemimizde görev alan elemanlar ve bunlar da kanla taşınmış oluyorlar. Heparin dediğimiz şey de kanın damar içerisinde pıhtılaşmasını engelleyen bir maddedir arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Damarımın içerisinde kan böyle fışır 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 akıyor değil mi? Eğer arkadaşlar bu heparin dediğimiz şey olmasaydı kanımız damar içerisinde pıhtılaşırdı ve biz Ölürdük. Tamam mı? Yani orada ya da o bölgemiz kesilirdi. Yani e, hemen ölürdük dedim ama yani zaten sonuç oraya gidiyor arkadaşlar. O nedenle heparin kanın damar içerisinde pıhtılaşmasını engelleyen maddedir. Bu da yine kan içerisinde bulunur. Hormonlarımız da var. Yine zaten hormonların biz endokrin sistemde sadece kanla taşındığını da söylemiştik diyelim arkadaşlar. Ve kanla taşınan maddeleri de bu şekilde söylemiş olalım. Gelelim kan hücrelerimize. Kan hücrelerimiz al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları olmak üzere üç kısımdan oluşuyordu. Kan hücrelerimizin içerisinde yüzde kırk bir oranında al yuvar olduğunu söylemiştik. Al yuvarların diğer adına eritrositler demiş oluyoruz. Eritrositler içerisinde, yani al yuvarlarımız içerisinde hemoglobin adını verdiğimiz bir pigment var arkadaşlar. Bu pigment hem demir içeriyor hem de protein yapıdan meydana geliyor. O nedenle demir içerdiği için bu hücrelerin kırmızı olan hücreler olduğunu söyleyebiliriz. Bu hücreler erkeklerde sayıca daha fazla kadınlara göre, çünkü metabolik faaliyetleri erkeklerin çok daha fazla. Bunların görevi arkadaşlar oksijen ve karbondioksit taşımak. O nedenle daha fazla oksijen taşıyabilmek için böyle ortalarının göçük olduğunu görebilirsiniz. Bu da olgun alyuvarların çekirdeksiz olmasıyla alakalı bir durum olmuş oluyor. Olgun alyuvarın bölünemediğini de söylemiştik. Bunu Kars olarak kodlamıştık. Bunu da hücre kısmını anlatırken bölünemeyen hücreler olarak söylemiştik. Alyuvar hücrelerimiz embriyonik dönemde dalak ve karaciğerde üretilirken ergin dönemde ve aynı zamanda hamileliğimizin son aşamalarına doğru kırmızı kemik iliği hücrelerinde üretilmiş oluyor ve bu hücrelerin üretimine görev alan bir hormon var arkadaşlar. Eritropoietin hormonudur bu hormon. Hemen yazalım. Bu hormonun yüzde doksanlık kısmını böbrekler oluştururken yüzde onluk kısmını ise karaciğer üretmiş oluyor. Yani iki taraftan da bu hormon üretilmiş oluyor. Bu hormonun görevi arkadaşlar kırmızı kemik iliği hücrelerini uyararak oradan kan üretilmesini sağlamaktır. O zaman böbrek rahatsızlığı çekenlerin, yani diyalize giren kişilerin kansızlık çekmelerinin sebebini de bu şekilde anlamış olabilirsiniz. Olgun al yuvarlarının çekirdekleri olmadığını ve zarlı organeli bulunmadığını da tekrar hatırlatalım. O zaman hocam bunlar çekirdeklerini kaybetseler de belli bir süre yaşayabiliyorlar. Bu süre dört ayı bulabiliyor arkadaşlar. Peki nasıl yaşıyorlar, nasıl solunum yapıyorlar diyecek olursanız da laktik asit fermentasyonu ile solunum yapıyorlar ve bu şekilde de enerji ihtiyaçlarını karşılamış oluyorlar. Alyuvarların yaşlanmış olanları ise karaciğerde bulunan Kupffer hücreleri tarafından parçalanıyor ve yerlerine yenilerinin gelmesi bu şekilde sağlanmış oluyor. Ak yuvarlara gelecek olursak bunların diğer adına da lökositler adını vermiş oluyoruz. Bunlar savunma sistemi elemanı arkadaşlar. Benim hasta olduğumu düşünün. O zaman e, benim vücudumda akyuvar sayısının fazla olması lazım. O zaman bunlar benim savunma sistemi elemanımsa vücudumun harekete geçmesi lazım ki bunların sayısı artması lazım ki ben bağışıklık kazanmış olabileyim. O zaman vücudu toksik maddelere ve enfeksiyonlara karşı korurlar. Çekirdekleri ve organelleri vardır bunların arkadaşlar. Enfeksiyon durumunda sayıları artar. Mesela şöyle düşünün. Hasta olduk, doktora gittik. Akyuvar sayımız fazla. Tamam. Doktor da desteklemek için bize ilaç verdi. Onu kullandık. İyi olduk.
Sonra iyi olduktan sonra doktora gittik kontrole. Doktor baktı, dedi ki akyuvar sayın hala fazla. Sonra e, atıyorum üç beş gün sonra tekrar gel dedi. Ya da bir hafta sonra tekrar gel dedi. Sen gittin, yine akyuvar sayın fazla. He, o zaman doktor başka bir testler yapmaya başlar sana. Mesela lösemi olabileceğini düşündüğü için ona uygun testler yapar. Çünkü arkadaşlar kan kanseri olan insanlarda akyuvar sayısı çok fazladır. O hücrelerle savaşabilmek için sürekli akyuvar sayısı, yani savunma sistemi elemanlarının sayısı fazlalaşır diyebiliriz. Bunlar kemik iliğinde, bazıları T lenfositlerin üretildiği timus bezinde, bademcik ve lenf düğümlerinde üretiliyor deriz arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyebiliriz. Bademciklerimizi vücudumuzun kapısı deriz. Görünen lenf düğümlerimizden birisidir burası. Yani bağışıklık sistemi elemanlarımızı üretir. Hatta ben şöyleydi arkadaşlar, lise zamanımdaydı yanlış hatırlamıyorsam. O zamana kadar zaten çok hasta oluyordum, grip oluyordum. Yani atıyorum bir hafta iyiyim, bir hafta kötüyüm. O kadar fazla grip oluyorum. Bademciklerim sürekli şişiyordu. E, ve her zaman doktora gidiyorduk. Doktor ameliyatla alalım falan diyordu ama annem istemiyordu. Çünkü diyordu ki işte hocam bademcikler vücudun kapısı, bunu aldırmayalım diyordu. İşte öyle öyle idare ettik. Sonra lisede artık benim böyle ayaklarım ağrımaya başladı. Vücudumuzun belli yerlerinde de sinyaller oluşmaya başlıyor. Yani sen bir yeri kurtarayım derken başka yerlere zarar verebiliyorsun. Sonra doktor dedi ki bunun olmayacak, kesinlikle ameliyatla almamız lazım. Hocam dedi, yine annem aynı şekilde. Hocam dedi vücudun kapısı. Teyzecim dedi ya, yani bu vücudun kapısı olmamış artık. Bu kapı otomatik kapı olmuş, geleni gideni içeriye alıyor. Artık bunun bir hayrı kalmamış buna dedi. Neyse onunla ikna oldu ve ameliyat oldum. Bademciklerim alındı. İyi ki alınmış dedim. O zamandan sonra belki sayıca hasta olmuşumdur arkadaşlar. Yani o da çok normal zaten. Hani o zamana kadar çektiğim eziyetler, iğneler, penisilinler haddi hesabı yok gerçekten. Hani şunu söyleyebilirim ki size, senede beş altı defadan fazla grip oluyorsanız arkadaşlar, boğazlarınız enfeksiyon oluyorsa, şişiyorsa mutlaka doktora gitmelisiniz. Kendiniz bunu geçirmekle çaba sarf etmeyin. Ya illaki doktora gidiyorsunuzdur ama doktora özellikle çok fazla boğaz enfeksiyonu olduğunuzu söylemeniz gerekiyor. Devam ediyoruz. Çok konuştum. Ak yuvarlarımızı, yani savunma sistemi elemanlarımıza T ve B lenfositleri örnek verebiliriz. T lenfositler timus bezinde üretiliyor. B lenfositler ise kemik iliğinde üretilmiş oluyor arkadaşlar. Yani olgunlaşmaları burada gerçekleşmiş oluyor. T lenfositler timus bezinde olgunlaştığı için bunlar mikroorganizmaları direkt fagositoz yaparak çat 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 öldürüyor arkadaşlar. Bunlar hücresel bağışıklık yapmış oluyor. B lenfositler ise onları tanıyor ve onlara karşı antikor üretiyor. Humoral bir bağışıklık sağlamış oluyor. Antikor üreten B lenfosit, direkt öldüren, affetmeyen T lenfosit olmuş oluyor arkadaşlar. Akyuvarlarımız ya fagositoz yaparak mikroorganizmaları öldürüyor ya da onlara karşı antikor üreterek de savunma sistemini gerçekleştirmiş oluyor. Gelelim kan pulcuklarına. Kan Tanecikleri arkadaşlar, böyle parçalı olarak düşünebilirsiniz bunları. Bunlar e, bazı özellikleri bakımından al yuvarlara, bazıları bakımından da ak yuvarlara benziyor. Çekirdeksiz olmaları bakımından al yuvarlara, renksiz olmaları bakımından ise ak yuvarlara benziyorlar diyoruz arkadaşlar. Bunlar kanın pıhtılaşmasında görev alıyorlar. Mesela nasıl? Trombositler diğer adı ya bunun. Trombosit dediğimiz şey, mesela benim elim kesilirse arkadaşlar o kesiğin olduğu yere trombositler hemen bıtı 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 koşar, orayı tıkar ve kanamanın durmasını sağlar. Ama her zaman bu kadar ufak bir yaralanma yaşamayabilirim. Yani çok büyük yaralanmalarda trombositler ve dokularımda bulunan faktörler kalsiyum iyonlarını ortama salgılayarak arkadaşlar pıhtılaşma faktörünü oluşturuyorlar. Bu pıhtılaşma faktörü de protrombinin trombine dönüşmesini, bu oluşan trombin de fibrinojenin aktifleşerek fibrin iplikçiklerini meydana getirmesini sağlamış oluyor. Bu iplikçikler de bir araya gelerek yumak oluşturuyor ve orada tıkaç görevi yaparak kanamanın durmasını sağlamış oluyor. Eğer bunlar üretilmezse, yeterli düzeyde olmazsa, bir insanın vücudunda kalsiyum ya da potasyum eksik olursa arkadaşlar kanın pıhtılaşamaması hastalığı olan hemofili meydana gelmiş olur diyoruz arkadaşlar. O zaman bu minerallere benim vücudumun çok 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 ihtiyacı var diyebiliriz. Hemen gelelim kan gruplarımıza. Bunu kalıtım konusu içerisinde anlatmıştık ama burada da hızlı bir şekilde söyleyelim. Bizim vücudumuzdaki kanların tayini için görev alan elemanlar antijenlerdi. Yani ben A kan grubundaysam bende A antijeni var. Ben B kan grubundaysam B antijeni var. A ve B kan grubundaysam her iki antijene de sahibim. Ancak sıfır kan grubu isem antijen bulunmadığını söylemiştik. Antikorlar ise benim vücuduma yabancı bir şey gelirse onu çökeltmek için oluşturduğum elemanlar. Yani ben A kan grubundaysam benim vücudumda A antikoru olursa onu yabancı bir etki olarak görür ve çökeltir, beni öldürür. O nedenle A kan grubu olan birinde A antikoru bulunmaz arkadaşlar, B antikoru bulunur diyeceksiniz. O zaman B kan grubunda olan bir kişide de B antikoru olmaz, kesinlikle A antikoru olur diyeceksiniz. A ve B antijenine sahip olan da antikor olmayacak. Sıfır kan grubuna sahip olan bir kişide de hem A hem de B antikorları bulunmuş olacak diyeceksiniz arkadaşlar. Hemen şimdi R H faktörüne bakalım. R H faktörünü pozitif ve negatif olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Pozitif kan grubuna sahip bir bireyde R H antijeni varken antikor bulunmuyordu. Şurayı yanlış yazmışım, aman yarabbim. Eğer zaten böyle yazarsak olursa ne olur? Kan çökelir ve ölüm gerçekleşir. R H negatif kan grubuna sahip bir bireyde de antijen bulunmaz diyoruz. Hemen mantığını kavrayalım şurada. Mesela ben diyelim ki pozitif kan grubuna sahip bir bireyim. Negatif kan grubuna sahip birey bana kan verirse hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü bana antijen vermiş olmayacak. Çünkü R H negatif kan grubuna sahip bireyde antijen bulunmuyordu. O zaman bana antijen vermeyeceği için ona bağlı olarak benim vücudum antikor üretimi gerçekleştirmeyecek ve sıkıntı olmayacak. Ama ben negatif kan grupluyum. Gerçekte de öyle. Negatif kan grupluyum. O zaman bana pozitif birisi kan verirse ne olur? İşte o zaman antijen verir. Benim vücudumda gerekli olduğu durumda antikor üretebileceği için çökelme olur ve ölürüm. O nedenle negatif kan gruplu bireye pozitif birey kan veremezken Pozitif kan gruplu bireye negatif kan gruplu birey verebilir diyeceğiz arkadaşlar. Kan uyuşmazlığında söyleyecek olursak annenin negatif, babanın pozitif, çocuğun da pozitif olması durumunda kan uyuşmazlığı görülüyor arkadaşlar. Bu durumda şöyle oluyor. Antijen yok ya annenin vücudunda. E çocuk pozitif. O zaman doğum sırasında anne ile bebeğin kan grubu karışırsa arkadaşlar bebekten anneye doğru bir antijen gelmiş olacak ve buna bağlı olarak da annenin vücudu antikor üretecek. İşte o üretilen antikor birinci bebeğin zarar görmesine sebep olmuyor. Çünkü bebek doğmuş oluyor. Ama ikinci doğacak bebeğin anne karnında ölmesine sebep oluyor. Çünkü eğer bu kişi ikinci kez hamile kalırsa birinci bebekten oluşan antikorlar onun savunma sistemi elemanlarını öldürerek onun yok olmasını sağlar. Bebeğin ölmesine neden olur diyoruz. Ancak günümüzde bunların önlenmesi için çok ufak şeyler yapılıyor. Mesela yirmi sekizinci haftada gebe olan kişiye iğne yapılıyor. Buna bağlı olarak da bunların olması önlenmiş oluyor. Hemen kan grubu tayinine gelelim arkadaşlar. İlk önce ben burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şu anti A, anti B, anti D yazan yerler var ya, işte onlar antikorlar arkadaşlar. Yani siz bir kişiden kan aldınız ve bir, iki, üç şeklinde buralara damlattınız. Daha sonra ayrı ayrı üzerlerine anti A, anti B, anti D damlatmış oluyorsunuz. Anti D dediğimiz şey de pozitif ve negatifliği belirten kan grubu tayini için kullandığımız antikor olmuş oluyor. Şimdi ben birinciye damlattım. Çökelme olmadı diyelim ki, tamam mı? Hiçbir şey olmadı. Daha sonra devam ettim. B'nin üzerinde çökelmeler oldu diyelim ki. Daha sonra anti D'yi damlattım, yine çökelme olmadı. O zaman siz bu kişinin B R H negatif kan grubunda olduğunu söylemeniz lazım arkadaşlar. Çünkü çökelme varsa o antijenden vardır ki çökelme olmuştur diyeceksin. Anlaştık mı? A'da çökelme olmamış, o zaman A antijeni yok. Antijen de benim kan grubumu belirleyen bir şeydi. O zaman A antijeni yoksa bu A kan grubuna sahip değil. B'ye bakıyorum. B'yi damlattım. Antikor damlattım. B antikoru damlattım. B antikoru damlattığım zaman orada çökelme varsa o zaman buna B kan grubunda dersiniz. Anti D'yi damlattığımızda da çökelme olmadıysa negatif, eğer olursa da pozitif olmuş olacak. Hemen yandaki şekiller üzerinden de yapalım. A'da damlattım. Şuraya A, B ve hemen şuraya şöyle yapayım. A, B ve D yaptık, tamam mı? Bakıyoruz çökelme olmuş olmamış. A'nın olduğu yerde çökelme olduysa o zaman bu A kan grubunda. E, B kan grubunda çökelme olmamış, o zaman bir şey demiyorum. D'nin olduğu yerde de hiçbir şey olmadığı için A R H negatif kan grubu diyoruz. Bu ben oluyorum arkadaşlar. Devam edelim bir altına. Hemen indik. A kan grubunun olduğu yerde bir şey yok. O zaman bu A kan grubunda değil. B'yi damlattık oldu, o zaman bu B kan grubunda. Pozitif ve negatifliği damlattık. Yani anti D'yi damlattığımız zaman çökelme olduysa o zaman B R H pozitif kan grubunda olmuş oluyor. Aşağıya baktığımız zaman da üçünü de damlatmışız, hiçbir şey olmamış. O zaman bu sıfır R H negatif kan grubuna sahip bireydir diyoruz arkadaşlar. Ve bu videomu da bu şekilde sonlandırıyorum. Sıra sende sorusunu hemen buraya bırakıyorum. Yorumlardan cevaplarını bekliyorum. Kamp kitabımızdan on sekizinci günle alakalı soruları çözmeni istiyorum. Taktik videosuna ve öğretici ek sorulara bakmalısın. Video içerisinde anlamadığım bir kısım varsa yorumlardan sormayı unutma. Desteklerin benim için çok kıymetli. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Yarın görüşürüz. Hoşça kal.